Aksaray'ın Eskil ilçesinde yer alan Selçuklu mirası Tarihi Ulu Cami yıllara meydan okuyor. Saklı hazine olarak da nitelenen eski Ulu Cami'nin ikinci. Kılıç Arslan döneminde yapıldığı tahmin ediliyor. Ahşap işçiliği, kök boyadan yapılmış bitkisel süslemeleri ile geometrik şekillerin göz kamaştırdığı Eskil Ulu Camii'ye ulaşmak için sizi tarihi binlerce yıl öncesine dayanan Antik İpek Yolu karşılıyor. Daha sonra kavaklarına türküler yakılan Eşmekaya kasabasından Eskil ilçesine doğru süzülürken sağ tarafınızda Roma İmparatorluğu'ndan kalma Böğet Barajı selamlıyor sizi. İnsana ferahlık veren, cadde boyunca ekilen rengarenk güllerden sonra saklı hazineye varıyorsunuz. Kanal altmış sekiz Televizyonu Eskil muhabiri Kadir Altan'a cami hakkında açıklamalarda bulunan emekli İmam Hatip Okul Müdürü Yahya Kemal Güden Dede, merhum Yavuz Sultan Selim'in Eskil Ulu Camii'de namaz kıldığını söyledi.
Eskil Ulu Cami ahşap yapı olarak Selçuklu mimarisi ile yapılmış. Uzun yıllar hem cami hem de Kur'an kursu eğitimi veren bir kurum olarak hizmet vermiş. Daha sonraki zaman içerisinde Eskil'in kasaba olup genişlemesiyle Eskil Ulu Cami iki defa büyütülmüş. Bir tanesi kuzey tarafına genişletilmiş, bir tarafı da batı tarafına genişletilmiş. İki tane efendim genişletmesi yapılmış. Daha sonraki bizim çocukluk yıllarımızda hatırladığımız cemaate yetmeyince merkezi yer olduğu için tüm yaylalar cuma günleri buraya gelir, burada namaz kılarlardı. Herkes buraya gelirdi. Ve burada yetmeyince kenarlarına ve kuzey tarafına ikinci bir namaz kılacak tahtabaşı dediğimiz yerler yapılmış. Eskinin bizim tanıdığımız ilk yıllarımızda Ulu Cami'nin üstü tamamen toprakla kaplıydı. Daha sonra çatısı yapılmış. Tahtadan yeşil böyle bir minaresi vardı. Ve caminin önünde de hemen doğu güney köşesinde ezan taşı vardı. Müezzinler orada ezan okurlardı. Ve cuma günleri cami gerçek cami olma fonksiyonunu yerine getiriyordu. Eskil'in birçok yaylasından değil mi? Tamamından, Karakol yaylasından başlar, Koçlara kadar tüm yayladaki Müslümanlar cuma günleri buraya gelirler. Cuma namazlarını burada kılarlar, ihtiyaçlarını eskiden alırlar ama aynı zamanda eskilde kalan insanlar da misafir olurlar. Onlar misafir ağırlarlar. Böylece komşuluk, akraba ve bölge insanları birbirleriyle kaynaşma görevinde yaparlar. Ulu Cami bu özelliklerinden dolayı tarihidir. Benim bilebildiğim bin beş yüz on beş on altı yıllarında Yavuz Sultan Selim Han merhum Çaldıran Savaşı'na giderken, İran üzerine giderken Eskil'e uğramış ve Eskil'de Ulu Cami'de burada namaz kılmış ve o dönemden sonra da Osmanlı padişahları adına burada hep hutbe okunmuş. Ve dolayısıyla tarihi bir özelliği vardır. Burada namaz kılmak bana huzur verir. Diğer mescitlerden farklıdır. Çünkü ecdat yadigarıdır. Bizim çocukluğumuzda Ulu Cami'nin altından belki Türkiye'de hiç olmayan özelliği pınar akardı. Caminin altından akan pınar yazın camiyi serin yapar, kışın da kalorifer görevi yapar, ısılı tutardı. Ve biz o önünde akan pınardan abdest alır, cemaat de oradan abdest alırlardı. Daha sonraki zaman içerisinde yeraltı sularının kaybolmasıyla o özellik de kayboldu. Biz ona çok üzülüyoruz. Efendim, hatta benim okuduğum Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde Aksaray'ını anlatırken Eskil Ulu Camii'nin altından pınarın aktığını zikreder. Efendim, bu da bize gurur verir. Tarihi bir özelliği vardır. Defalarca değişmiş olmasına veya tadilat geçirmiş olmasına rağmen ahşap yapısını korumuş, tamamen ahşaptan yapılmış ve insanlar da burada namaz kıldıkça huzur bulurlar. Biz de huzur buluruz ve inşallah bizden sonra gelen nesiller de bunu yaşatırlar.